Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Unturned oynuyoruz. Ee, Unturned'ın inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Unturned'ı inceleyeceğiz. Ee, videoyu üçüncü çekişim. Bana çok sinir, <laughs> sinirim bozuk açıkçası. Şimdi ilk oyuna girdiğimizde böyle bir şey geliyordu herhalde. Aynen böyle bir şey geliyordu. Burası başka, bak burası başka bir şey. Ee, return diyelim biz. Buradan play deyip oyuna girebiliyoruz. E, burada da oyun ayarları falan var işte burada e, oyun hakkında ayarlar var. Bunları göstermeyeceğim. E, işte ne bileyim, şuradan kendi karakterinizi falan yapıyorsunuz. Benim karakterim böyle. <clears throat> Play diyelim. E, bu multiplayer de oynanabiliyor sanırsam. Ondan sonra oynandığını bilmiyorum. Bunu bulmaya çalışacağım. Şu Washington'a girip oynayalım. Heh, tamam, Washington'a girip oynayalım. Aa, kaldığım yerden devam ettim. Ben bir ikinci çekişim. O kardeşim sürekli odaya girmişti. E, o yüzden e, burada burada kalmışım. Eş, ama hiçbir eşyam yok. Aynen, güzel, hiçbir eşyam yok. Şurada bir araba var. En son şehire doğru gidiyordum. Ne olmuş lan burada böyle? Anam. Oh, çıkabildik, ödüm koptu, çıkamayacağız. Aha. İnşallah benzindir de bu. Aa, içiyor. Ne oldu lan? Kafa bulduk. Eee, üç yüz beş, üç yüz beş. Kafa bulduk herhalde. Ne oluyor lan? Lan bilseydim içmezdim ha. Bizim herif kafa buldu. Hemen map'imize basıyoruz. M'ye basarak aha. Şey direkt karşımızda. <clears throat> G'ye basarak e, envanteriniz açılıyor. F'ye basarak da eşya alabiliyorsunuz. Sol klikle sol yumruk, sağ klikle de sağ yumruk atıyorsunuz. M ile map açıyorsunuz. Benim bildiğim bunlar. Şu E'ye basarak şöyle yandan falan Q, E ile Q'ya basarak yandan bakabiliyorsunuz. Şunu açalım.
Kapatalım. Buradan alınacak bir şey var mı? Yok. Biz şehrimize doğru gidelim. İnşallah araba bulurum. <clears throat> Ee, şu anda inceleme ama ilk bölümde sayabilirim. Belki serisi gelir. Belki de bu inceleme videosu olur başka bölümde. Ee, şeyini yaparım. Serisini. Şimdi ben aslında bu videoyu çekmeyecektim. Cry of Fear çekecektim. Oyuna girdim. Girer girmez kapattım. <laughs> Şimdi oyuna ilk girdiğim zaman fotoğraf makinesi vardı elimde. Ee, sol sol yok aynen sol kliğe bastım. Fotoğraf çekti, birdenbire kapı açıldı. Sonra ben altıma bir şey yap. Of, ne korktum o var ya. Ya bir de şimdi gece daha fazla zombi falan. Bismillah. Şunu içmeyeceğim. Bu almasak da olur hatta bunu. üç yüz beş yüz oluyor kafamız. Golf sopasını al. Şunları da açalım. Şuradan para falan çıkıyor herhalde. Oo, tabanca. Ama bu tabanca biz nasıl kullanacağız ya? Bunları alamıyor muyuz? Ah. Aha, beynine vurduk salağa. Aynen, kaç kaç. Ateş etmek iyi bir fikir değilmiş demek ki. Bugün bunu öğrendim. Geliyor lan, kaç. Oh, bir tane daha geliyor. İyi. Ha. Tamam. Oh. Ödüm koptu lan. Ateş etmek iyi değilmiş demek ki. Bir tane mermim kaldı. Neyse, bunu da harcamayacağım. Şu golf sopamı elime alayım. Şurada bir silahım falan var mı? Şunu şöyle şöyle. Ya da onun yerine bunu kullan.
Ateş ettim, hepsi peşime takıldı lan. Canım bayağı azaldı. Şu eve girip sığınacağım şu evde. Sabah olana kadar evde bekleyelim o zaman. Bu videoda yirmi dakikada falan böyle yapacağım. Yani artık inceleme videolarını o, uzun tutacağım. Şöyle burada bir bir şey yaptım. Şunu açalım. Ne olur ne olmaz. Bir de bir şey falan çıkar. Bence hiç riske girmeyelim. Çünkü gereksiz olan şeyleri de atalım hatta şimdi. Şu çöpün oraya atalım. Yine şunun mermisi yoktu ama. Al kalsın. Şunu at. Şunu da at. Fener lazım. Şu silah kalsın da şu silahı atalım. Hı, ben. Ha. Basketbol bir şey de çıktı. Allah Allah. Şu crafting bölümünü hiç anlamadım. Ama <clears throat> bu silahtan bu elde edilebiliyor herhalde. Mermi nasıl yapılır bilmiyorum ama. İnsanlar para alıp bunu alırım. Bir de bizim bir eve yerleşmemiz lazım arkadaşlar. Aha buraya yerleşebiliriz. Aha, ne var ne yoksa toplayalım. Şöyle lazım olmayanları da. Silah milah var mı? Ya, yemek varsa. Yemek lazım. Şu anda biz yemek şeyindeyiz zaten de. Oo. Bunu bunu şöyle koy. Koysan oğlum. Beyzbol sopasını at. Hı? Al şunu. Şuradan. Şunları hemen yiyelim. Bizim Joe acıkmış. E, buna koy koyamadık oraya. Şunu koyalım.
O zaman yanımızda kalsın şunlar. Şöyle alalım. Da bunu ben içmesini istiyorum. İstiyorum. De eşittiremiyorum. Um, güzel yaparız olmadı. Haritada da biz daha bu uçtayız. Uca falan gideceğiz. Yani ben bunu bölüm bölüm çekerim ya. Video on beş dakika olsun, sonra videoyu bitiririm. Bölüm bölüm çekeriz. Unturned bölüm ikinci bölüm falan diye. Şu evde mi zombi vardı? Aynen, bu evde zombi vardı. Ama onun arkasından başkaları da aha geliyor. Sesini duydum. Sabah olana kadar şurada bekleyelim. Çık abi çık, çıkabildiğin kadar çık. Eşekler arkada bir geçiyorlar var ya. Herhalde korku oyunu ben kuzenim gelirse oynarım. Hani tek başıma oynayamam. Da ben bile oynamam. Kuzenim oynatırım. Çünkü oyunu açar açmaz ilk baştan korktum. Hmm, nereye gidebiliriz diye bakıyorum bir dahaki bölümde. Çünkü videoyu burada bitireceğim. Hmm, burada şuralara bakmıştık sanki. Allah nerelere gidebiliriz ki? Burada bir yangın çıkışı gibi bir yer var. Burada zombi vardı, ben burayı biliyorum.
Şurada bir yerde itfaiye mi? Aha, buldum itfaiye merkezi. İtfaiye merkezine gidiyoruz. Evet. Umarım sesim, umarım sesim geliyordur. İyi geliyordur sesim. Oo. Şu zombileri hiç görmek istemiyorum ha. Ulan Unturned. Aha şurada itfaiye merkezi var. Burası hastane. E şurada, şurada arabalar falan var. Buraya gelmemin sebebi arabaydı zaten. Şurası kaç abi. Şu arabayı alıp şimdi kaçacağız. Öyle şey mi? Aha, benzinimiz varmış da. Evet. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, kendinize iyi bakın. Unturned'ın ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.